Gölgelendirme yapmayı öğrenmek ister misin? Gölgelendirme yapabilmek için önce formu çok iyi anlamalısın. Küreyi bir oyun hamuru gibi düşün. Bir küreyi uzatabilir ya da bükebilir misin? Onu silindir gibi çekiştirip uzatabilir misin? Peki ya ortadan kesip ikiye ayırabilir misin? Eğer bir formu zihninde oynayabiliyor, farklı açılardan düşünebiliyor ve yönlendirebiliyorsan ışığın nasıl düştüğünü ve gölgelerin nasıl oluştuğunu içgüdüsü olarak bilebilirsin. Şimdi gölgelendirme çalışmasına önce bir küreyle başla. Sadece doğrudan ışığı değil, yansıyan ışığı da düşün. Yerden veya başka objeden yansıyan ışık. Gölge tarafında hafif bir aydınlık oluşturur. Bu detayda çizimini çok daha gerçekçi gösterir. Tarama yapıyorsan çizgilerini formun yönüne göre atmalısın. Küresel bir yüzeyde çizgiler yüzeyi saran halkalar gibi ilerlemelidir. Eğer taramayı rastgele yaparsan form düz gözükür ve hacmini kaybeder. Hadi buraya kadar da geldiysen bir tane beğenini alırım. Gölgelendirme sadece ışık eklemek değildir. Formu hissetmektir. Formu gerçekten kavradığında gölgelendirme de kendinden gelişecek. Organik formlar videomdaki gibi rastgele şekilleri 3 boyutlu formlara dönüşerek bunlar üzerine ışık ve gölge atmayı dene. Ve bu denemelerini de benimle paylaşmaktan çekinme. Videomu da kaydet ki tekrar tekrar üzerinden çalışabilir. Görüşmek üzere. Hoşça kal.